Değerli arkadaşlarım, gene bir videoyla beraberiz. Bugün doğaya sizler için çıktım. Taş toplamaya. Adana'da her türlü taş var. Yeter ki doğaya çıkın, toplamaya çalışın. Kalsedon türü bugün bir takım taş topladık. Göründüğü gibi beyaz renkli, evet, sarı renkli, evet, kırmızı maka maka taşlarıyla karışık, kırmızı renkli, boz renkli, bir tane de siyah bir taş buldum. Labradorite benziyor. Galiba labradit. Bu taşları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Ee, tek tek ışıklandırmasını yapacağım. Tek tek ışıklandırmasını yapacağım sizler için. Buyurun, taşın güzelliğini görüyor musunuz? Evet. Kırmızı renkli taş. Evet. Işığına doyum olmuyor. Evet. Bu evet. Bu da safir taşımız. Safirimiz ama pek kaliteli bir safir değil ama gene de sizin için görüntüledik. Şurada çok güzel bir safirimiz var. Evet. Harika bir safir. Şurada bir adet sarı yakutumuz var. Göründüğü gibi çok güzel. Evet, yakut taşımız. Şurada gri sarı kalsedon. Evet, kalsedon türü. Şu da sitrin. Hı. Gri kalsedon. Evet. Göründüğü gibi.
Evet, burada da bir adet beyaz kalsedon var. Kalsit karışımı galiba ama tuz ruhunu attım, erimedi. Kalsedon türü. Şurada çok güzel bir beyaz ve sarı bir arada kalsedonumuz var. Harika. Şuradaki beyaz taşları tanıtmak istiyorum. Önce şunu bırakalım. Evet, topaza benziyor ama topaz değil. Topaz gibi parlıyor. Topaz değil arkadaşlar. Ee, yanılmayalım. Şu da e, topaz gibi parlıyor fakat topaz değil. Bu da topaz değil. Evet. Şurada da var. Bu galiba topaz. Ee, içinde çatlaklık falan yok. Saf bir topaz. Şurada çok güzel bir taşımız var. Topaz taşımız. Evet. Şurada çeşitli markalarda içinde e, altın rengi bir tarafı, bir tarafı beyaz. Çok güzel bir safire benziyor ama safir değil. Safir gibi sert bir taşımız var. Kuars var burada. Bir adet kuarsımız var. Biraz düşük kalitede ama e, kuars. Sitrin falan e, demeyin. Sitrine benziyor ama sitrin değil, kuarstır. Şurada da bir adet e, gri kuarsımız var. Göründüğü gibi. Şurada bir adet gene topazımız var. İçinde bir iki leke var ama gene de güzel topaz. Evet, şurada küçük taşlarımız var. Ee, bazısı sitrin, bazısı kalsedon türü çok güzel yüzük yapmaya elverişli taşımız var. Burada bir tane çakmak taşına benziyor ama çakmak taşı değil. Ee, peynir gibi fakat çok sert. Ama çakmak taşına benziyor fakat çakmak taşı değil. Denedim, çakmak taşı e, olsaydı çakmak taşını ateş attırtan demir var bende. Demirden denedim, çakmak taşı değil. Evet, göründüğü gibi arkadaşlar. Beğenen arkadaş varsa özelden yazsın. Ben gönderirim. Ücretle anlaşırız. Sizlere hayırlı seyirler diliyorum. Like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.